Yoluna devam ediyorsun, yolcu. Sen baltayı eline almadın. Canavarın karşısına kaba kuvvetle değil, zihninle çıkmayı seçtin. Cesur bir karar, belki de aptalca. Unutma, bazen en keskin silah bilgi değildir. O bilginin getirdiği dehşettir. Bakalım seçtiğin bu akıl yolu seni kurtuluşa mı götürecek yoksa daha karanlık bir tuzağa mı çekecek? Patikan açık olsun. Unutma, monitördeki kelimeler çığlıklardan daha tehlikelidir.
Hayır. Bir baltayla o şeye ne kadar direnebilirdim ki? Onları kaba kuvvet durduramazdı. Ama bilgi, bilgi belki de durdurabilirdi. Çelik çanta, içindeki veriler ve prototip sakinleştiriciler. Tek şansım buydu.
Kontrol odasına doğru hızla ilerledim. Kapısı aralıktı neyse ki. İçeri süzüldüğümde masam tam karşımdaydı. Çelik çanta monitörlerin mavimsi ışığı altında uğursuzca parlıyordu. Çantayı almak için uzandığımda gözüm yanındaki ana bilgisayarın ekranına takıldı. Ekrana çıktı. Ekranda son iletişim logları vardı. Tesis müdürü Doktor Alkan'la son mesajlaşmamız. Protokol başarısız. Her şeyi izole edin diye bağırmıştı bana. Ama onun altındaki son satır, o son mesajı ben göndermemiştim. Ekranda gönderen örnek 7 olarak belirtilmişti. Ve sadece tek bir kelime yazıyordu. Öğreniyorum. Onlar sadece avlanmıyorlar, öğreniyorlar, zekileşiyorlar. Ve o çelik çanta şimdi avcıları durdurmak için bir anahtar mı, yoksa onlar için bir hedef mi? Karar vermem lazım. Hemen.